Selamlar, sevgiler diliyoruz. Bir tane köylülerimizden bir amca bulduk. Şimdi onunla e, kısa bir sohbet yapacağız. Kendisini tanıyacağız. Bakalım bize neler anlatıyor. Evet, Yusuf amca.
Buyur.
Kendini bir tanıt bakalım.
Ben Yusuf Maman. En çok yaşlısı ben.
Kaç yaşındasın?
yetmiş dört.
yetmiş dört maşallah.
Heh.
Baban, annen kim? Onları bir tanıt bakalım.
Annem Rəhmə Maman idi, babam Rəşid Maman idi. Onlar da yani seksende, seksen doksan yaşına geldi, vefat ettiler.
Babanın ismi neydi?
Rəşid. Hə, hə.
Reşit, Allah rahmet etsin.
Çok güzel babam vardı. Benim babam çok güzel idi.
Evet. Yusuf amca, galiba köyün en yaşlısı sizsiniz.
Hə, en yaşlı biz kaldık şimdi köyde.
Duygulandın herhalde.
Evet.
Evet. Buradan on dört T V'ye bir şeyler anlat bakalım. Sizin gençliğiniz nasıldı o zaman? Yani bundan elli yıl önce nasıldı, şimdi nasıl? Bir, biraz
elli, şey, elli yıl sonra burada, elli yıl önce burada yol yok idi, çamur idi, idi, gidemirdik Iğdır'a.
elli yıl önce. Evet.
At araba vardı, at arabayla gidirdik, yolda kalırdık. Şimdi hamdolsun bu devlet güzel devlettir. Allah bunu hiç zaval vermesin bu devlete. Hiç başımızdan aşağı. Bu devlet yollarımızı çoğalttı. Dağ, taş demedi, her tarafa yol çağırdı. Yol gedir. Allah'a şükür şimdi o zaman biraz yoksulluk idi da.
Şimdi nasıl?
Yani ama şimdi gene durumumuz iyiydi hamdolsun bunu. Şimdi, şimdi durum iyiydi. O zaman ne vardı hiç. Elbise bir, benim bir şeyim vardı, kilotum. Küçüklüğümde o zamana.
Evet.
Onu da gizledirdim. Bir de bir çarık ayakkabım vardı. Koyunun derisinden yapmıştım.
O günden bugüne.
He, be. Şimdi hamdolsun o, onu, onu da gizlerdim. Toy moy olanda giyip bunu giydim toya. Bak o zamanın şeyine bak. Şimdi hamdolsun Allah hiç ayakkabı beğenen mi var? Şimdi elbiseyi beğenen mi var?
Kaç çocuğun var Yusuf amca?
Dört tane.
Allah bağışlasın.
Dört tane çocuğum var. Hamdolsun Allah. Benim çocuklarım da iyidir, sözüme de bakırlar. Ben nereye gidem diye baba sen elini işlemişe vurma.
Sağlığın, sıhhatin iyi mi? Hanımının sağlığı, sıhhati.
Hamdolsun hanımım vefat etti.
Öyle mi? Allah rahmet etsin.
He, razı. Ay, şimdi, şimdi, şimdi çocuklarla kalmışız. Allah razı olsun.
Kardeşimin hanımı, o da kardeşim baba dedi, onun hanımı bize yardım ediyor. O ekmek məhməyimizi pişirir, yemeğimizi pişirir.
Evet.
Allah isteyecek yemek yer hələ ki, var, o varken burada yer indi. Hələ bakalım indi düşünürəm bir çocuğum var, onu evlendirəm.
Allah yardımcın olsun.
Ha, onu evlendirəm.
Allah sağlıklı günler nasip etsin.
Evet. Amin Allah ya Rabbim Allah.
Aşı oldun mu?
Aşı oldum, iki sefer oldum, deyirlər birincisini gene olasan, üç sefer.
Bir tane daha olacaksın.
Ha, deyir, üç sefer olar.
Hayırlısı olsun bakalım.
Ne?
Allah sağlık sıhhat versin.
Allah ki,
Var mı böyle kronik rahatsızlığın, böyle ağır?
ben de hiç,
İyi mi?
ha, benim gün şeyim idi, ben hiç bu korona moronadan etkilenmedim. Hiç rahatsız olmadım. Herkes rahat, yok, hiç ağzıma hiç.
Sigara kullanıyor musunuz? Sigara zaten sağlığa zararlı.
E, he. Ben yediğim yemekten en çok, ben çok yemek yemem. Sadece yoğurt yerim. Ama iki ekmek yoğurtla yerim ha.
Maşallah.
He.
Allah uzun ömürler versin.
He, ha, süt, süt içerim. Hayvanların sütünden. Ben yoğurtla bu zamana gelmişim. Hələ də xəstələnməmişəm, rahatsız olmamışam.
Allah sağlıklı ömürler nasip etsin.
Ha, amin Allah, ya Rabbim Allah. Ne Rabbim.
Peki Hüseyin, eee, Yusuf amca,
Soy köyün ne var, ben bilirim köyde ne oldu, ne olmadı.
köyde yaşamaktan mutlu musun? Sıkıntılar falan.
Vallahi köyüm, köyümüz güzel köydü, iyiydi. İki, he,
Ben sizi öbür abinizle karıştırıyorum. Hüseyin diyorum <laughs> bazen. Ee, en büyüğü sensin değil mi?
he, Yusuf. He, am, yok, büyücüm bir tane var, bir abim var. Bir abim var, Almandadır.
Sağlığı iyi. Allah hepsine sağlık sıhhat versin.
İyisi. Amin Allah.
Köyde bir yaramazlık yok.
Ne?
Köy hayatı.
Yok, hamdolsun köy hayatı iyiydi, güzel akşam toplantı yapılır, kapının önünde oturup sohbet edirik, ey, oradan buradan. Eskiden burada bir Hacı Baba vardı, Hacı Mehmet Baba.
Evet.
Bu camiye nasıl bakırdı? Bu camiye elə baxırdı, elə baxırdı. Böyüklər getdi, indi küçüklər var, gene də camimiz Allah'a şükür düzəldi, iyiydi. Bir də bir Hacı, Hacı, Hacı Hayrattin vardı, Allah onu da rəhmət eləsin.
Amin.
Hər bazar günləri burada bağıradı, analar, bacılar gəlin bu
Çok duygulanıyorsun bunları anlatırken.
camide camiyi təmizləyin. Bu cami eləydi çiçək gibi. E, o da getdi, Allah rahmet eləsin.
Allah ölenlerimize rahmet etsin inşallah. Üzülme, üzülme.
Amin Allah, ya Rabbim Allah.
Hepimizin gideceği yer. Peki size çok teşekkür ediyoruz.
E şimdi, ya,
Katıldınız, konuğumuz oldunuz, söyleşi yaptık. Buradan e, bizi tanıyanlara, sizi tanıyanlara e, neler söylemek istersiniz son olarak?
ha, hepsine, ha, ha onlara hepsine candan dilek dilerim, onlara hepsine selamımı söylüyorum, onların hepsini gözlerini öperim yani bizi, bana soranları, şey edenleri, hepsini gözünden öperim.